Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bitcoin'de neler oluyor? Kısaca bir göz atalım. Bitcoin 29.800 dolarda, yatırım tavsiyesi olmadan hemen inceliyoruz. Kısaca şimdi ne olabilir arkadaşlar? Şimdi destek ve dirençlere bakarsanız benim öngörüm nedir? Birazcık long olabilir mi acaba? Long olursa long bekleyenler için arkadaşlar şu hareketi yapma ihtimali var gibi gözüküyor. Yani bu da nereye kadar uzanacak biliyor musunuz arkadaşlar? Onu hemen gösterelim yani. Long bekleyenler için nereye uzanabilir? Şu bantı gösteriyor. Şuradaki 34 35K'ya yakın bir direnç noktası çıkıyor arkadaşlar. İşin açıkçası. Biraz hafif bir yatay zaten karar anına, karar noktasına çok yakın arkadaşlar. Evet. Aksi takdirde ne olabilir? İkinci senaryoda şuradan düzeltme yapabilir. Oradaki destek de zaten baktığımız anda 28. 28 ve 35 diyelim ama biraz daha 35'e sanki sert bir sıçrama yapabilir gibi geliyor arkadaşlar. 34K'ya doğru. 4000-5000 dolarlık. Asıl piyasaya hız gelmesi için 10.000 dolar aşağı, 10.000 dolar yukarı, 10.000 dolar aşağı olması gerekiyor işin açıkçası. Öyle bir kanal açsak tam rally olacak da işte. Bilemiyorum. Görüntü bu. Tam sıkışma noktası arkadaşlar. Ama benim öngörüm biraz daha yukarı sanki longa atacak 34-35'e kadar. Evet, short atarsa da dediğimiz gibi 28'den destek alıyor, oradan düzeltmesini yapabilir gibi geliyor. Evet, görüşürüz.